2021 yılı Ramazan Gıda Yardım projemizin ilk ayağı olan Kerkük'teyiz bugün. Biliyorsunuz arkada da gördüğünüz üzere bu sene başkanlığımızın, TİKA'mızın yurt dışındaki Ramazan yardımlarının ana konsepti Erenler Sofrası. Çok teşekkür ediyoruz.
Gel bura, gel bura iyi çıksın. Bunu Sayın Doktor Turhan Ketene'nin armağanıdır. Size Öz elimizle ettik sizin için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah beğenirsiniz.
Çok güzel yapmışsınız. Çok güzel.
El işidir.
Çok sağ olun. Ramazan ayında TİKA olarak bizler Irak'ta 4000 aileye ulaşacağız inşallah. Gıda yardım paketlerimiz görüyorsunuz, kolilerimizin üzerinde de yer aldığı üzere, yazdığı üzere Erenler Sofrası. Sadece Irak'ta değil, bütün TİKA'nın çalışmış olduğu bütün coğrafyalarda, 87 ülkede de aynı isimle bu sene Ramazan ayını yardımlarımızla halklara destek olmaya çalışıyoruz. Bu ismi seçmemizin özel bir anlamı var tabii ki. Biliyorsunuz bu yıl Yunus Emre'nin ve Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin vefat yıl dönümleri. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığımız kararnamesiyle de bu yıl Yunus Emre ve Türkçe yılı aynı zamanda Hacı Bektaş Veli yılı olarak ilan edildi. Aynı zamanda da UNESCO Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin ve Ahi Evran'ın doğum ve vefat yıl dönümleri sebebiyle bu yılki bütün faaliyetlerini, bu anma törenlerine bunları ekledi. Bu vesileyle Cumhurbaşkanlığımızın bu kararnamesi sonucu bunun koordinasyonu da Kültür ve Turizm Bakanlığımıza verildi. Ve yine TİKA tarafından da Kültür ve Turizm Bakanımızın direktifleriyle yurt dışındaki bütün Ramazan faaliyetlerimizin ismini gördüğünüz üzere Erenler Sofrası olarak belirlemiş buluyoruz. Tabii Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Ahi Evran'ın sadece ülkemiz için değil, dünya için önemli bir değer olduğunu hepimiz biliyoruz. Onların sevgi, hoşgörü, kardeşlik, dayanışma duygularıyla bu mesajlarının evrensel olması sebebiyle bütün dünyaya ulaştırılması konusunda biz de TİKA olarak bu yıl Ramazan ayında böyle bir tercihte bulunduk. Başkanımız bu şekilde belirlediler Erenler Sofrası olarak. Bu vesileyle inşallah Irak'ta da az önce ifade ettiğim gibi Kerkük'te, Musul'da, Telafer'de, Bağdat'ta, Diyala'da, Kifri'de, Tuzhurmatu'da toplam 4000 aileye biz görmüş olduğunuz yardım kolilerini ulaştıracağız. Onların sofralarına bir katkı sağlamaya çalışacağız inşallah. Tabii ki faaliyetlerimiz bu çerçevede Ramazan ayından sonra normal projelerimiz tabii ki devam ediyor. Bundan önce de geçen yıl tamamlamış olduğumuz projelere ek olarak biliyorsunuz Bağdat'ta İmam-ı Azam Camii'mizin restorasyonu devam ediyor. Bu yıl sonuna kadar onu tamamlayacağız inşallah. Yine Kerkük'te, şu anda Kerkük'teyiz. Açılışı burada yaptık. Kerkük'te biliyorsunuz Kerkük Kalesi ile ilgili 3 önemli projemiz var orada. Gök Kumbet'in restorasyonu ile ilgili proje çalışmasını tamamlamak üzereyiz. Ve yine Danyal Nebi'nin türbesi ve bizim için ve Kerkük için yine çok önemli olan Osmanlı subayları mezarlığının da şehitliğinin de restorasyonuna başlıyoruz. Bütün hazırlıkları yaptık. İzin sürecini tamamlamış bulunuyoruz. Dolayısıyla Kerkük ayağında bu projelerimiz devam ediyor. Musul tarafına geçtiğimiz zaman Muhallebiye'de bir köprü inşaatımız var. Muhallebi için önemli. Orayı tamamlamak üzereyiz. Yine Musul'da üniversitede, Musul Üniversitesi'nde bir Türkçe dil laboratuvarı kuruyoruz. Yine Musul'daki teknik lisede marangozlukla ilgili bir atölye kurmayı planlıyoruz. Bununla beraber yine pek çok bölgede böyle sayabileceğim, mesela Bağdat'ta temiz suya ulaşım konusunda Rıdvaniye bölgesinde bir projemiz var. Yine buna benzer küçük ölçekli ve büyük ölçekli projelerimiz devam ediyor. Planlamalarımız da var. Tabii şimdi onları açıklamak çok doğru olmaz. Elimizden geldiğince TİKA olarak İran bütün bölgelerinde, her tarafında destek olmaya çalışıyoruz Irak halkına. Yine aklıma gelmişken söyleyeyim. Telafer'de de yine Telafer'in girişindeki bir yere büyük bir futbol sahası yapıyoruz. Oranın gençlerin çok ihtiyacı var bu anlamda. Bu ve buna benzer pek çok projeyi eğitim alanında, yine kültürel alanda, tarihi eserlerimizin korunması, ortak değerlerimizin korunması konusunda pek çok projeyi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. İnşallah artarak devam edecek.